Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok güzel bir suffle tarifi yapacağım. Şöyle bu arada bugün tripodum yok. Sevgili kocacığım bana eşlik ediyor. Ve biraz daha böyle yakınlaştırıp daha güzel size detaylı bir şekilde göstereceğiz. Yakınlaş aşkım. Öncelikle şöyle bir adet bitter çikolatamız var. Ben bitter'i çok seviyorum. O yüzden de tamamen bitter kullanacağım. 2 tane yumurta. Aslında bunların hepsi aynı ölçüde olması gerekiyor. Bu şeker, sıvı yağ, unumuz ama geçen sefer aynı ölçüde yapmıştım. Biz çok şekerli olduğu için dişlerimiz ağrıdı. Yiyemedik. <laughs> O yüzden şekeri biraz azalttım bu sefer. Sizler istediğiniz ölçüye göre. Ben bu ölçüde yaptığım zaman tam 4 tane çıkıyor. Burada da sütlaç kaselerim var. İçine de biraz su koydum. Öncelikle fırını 170 derecede böyle 15 dakika falan ayarlıyorum. Çünkü zaten bunun toplam pişim süresi 10 dakika falan oluyor aşağı yukarı. Hemen şöyle sıvı yağımı cezveme koyuyorum. Altını açacağım. Ve çikolatayı eritmeye bırakacağım. Şöyle kısık ateşte dibine tutmasın diye bu eriyene kadar zaten aşağı yukarı ben de onları hazırlamış olurum. Bunun içine biraz aslında sütlü çikolata olsa güzel olurdu ama ne yazık ki evimizde şu anda sadece bu var. Ve <laughs> biz bu videoyu da karantina gününde <laughs> çekiyoruz. Karantinada evde olan malzemelerle suffle. <laughs> Anca böyle.
Tabii çikolataları Burak yedi.
Efendim?
Çikolataları da Burak yedi.
Tabii Burak hiç çikolatayı affetmez arkadaşlar. <laughs> Çok sever çikolatayı kendisi. Bu burada yavaş yavaş pişe dursun. Diğer taraftan da hemen yumurtamızı kıralım. Evet. Şöyle. Evet. Şekerimizi de ilave edelim. Şekeri, unu, yumurtayı hani siz daha çok mu az mı yapacaksanız ona göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten tam ölçü çıktığı zaman ortaya çıkar görürsünüz. Bu şekilde. Yavaş yavaş unu da ilave edelim. Aşkım oradan bir tane kaşık versene. Yemek kaşığı. Onun belki hepsini eklemeyebilirim. Şöyle bir dursun. Belki hepsini eklemeyebilirim. O yüzden şöyle önce bunları bir karıştırayım. Vallahi böyle güzel bir suffle olsun dedik. Bugün de böyle bir değişiklik olsun. Her zaman yemek yemek. Tatlı çok istediniz. Herkes tatlı yap tatlı yap falan demiş. Bir günde irmik yapasım var. Bakalım. Onu da yine Burak evde olduğu bir gün çekerim inşallah nasip olursa.
İyice karıştıracağız. Şunu bir karıştırayım. Ne durumda? Zaten erimesi çok uzun sürmüyor. Şu an çok büyük ihtimal göremiyorsunuzdur ama bakın şu şekilde yavaş yavaş hemen eriyor. Yani dediğim gibi siz bunları hazırlayana kadar zaten çikolata da erimiş oluyor. Hani ne isterseniz çikolata sütlü de koyabilirsiniz, bitter de koyabilirsiniz ama ben sütlü sevmiyorum, bitter seviyorum. Geçen sefer aşağı yukarı bir buçuk paket çikolata koymuştum. Dediğim gibi biz herhalde <laughs> çok şekerli yiyemiyoruz dişlerimizden dolayı. O yüzden bu sefer bir paket koydum sadece. Evet, bu eridi. Altını kapatalım. Evet, altını kapattık şimdi bunu. Gel aşkım, yakınlaş biraz. Şunu önce tekrardan bir iyice karıştıracağım. Çünkü onlar kalmasını istemiyorum. Fırınımız da zaten diğer taraftan biliyorsunuz ısınıyor. Yani fırın ısınana kadar bunu ben halledeceğim zaten. Evet. Sizin görmeniz açısından şöyle yapayım. Dibinde çikolata kaldıysa onu da sıyıralım ki büyük ihtimal fazla kalmıyor ama bakın yine birazcık çıktı. Şimdi bunu iyice karıştıracağız, dökeceğiz artık. Bitti işlem buraya kadar. Gerçekten efsane oluyor. Aşkım nasıl, sen yedin bunu bir anlatsana. Burak ilk defa yedi hayatında, ben geçen yaptım. Anlatsana konuşmamızı. <laughs>
Tadı güzeldi, bayağı güzeldi de işte dişlerde problem olmasa ben onu 4 gün <laughs> yerim herhalde.
Dişlerimizden dolayı Azar azar yedik ve ben bayağı bir doldurmuştum. Bu kez azar azar koyacağım hani tadımlık olsun diye. Çünkü küçük sufle kaselerim yok ne yazık ki. O yüzden. Bakın kıvam olarak da bu şekilde oluyor. Kek gibi düşünün yani. Onun hepsini koymadım bu arada. Şöyle göstereyim size. Hepsini iyi ki de koymamışım. Şey yaparak koydum. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra koyduğum için kıvamını gördüm zaten. O yüzden şey olmadı yani, çok şükür neyse ki. Evet. Tam ölçüde 4 kase çıkıyor yani anlayacağınız. İyice bunu da buna sıyıracağım şimdilik. Bu pişene kadar 10 dakikada sohbet edelim sizinle. Kamerayı durduralım. Kocacığımla karşılıklı. <laughs> Evet. Şimdi ben bunu iyice sıyırmam lazım yoksa üzülürüm. Evet bakın. Tamamdır. Şimdi şu şekilde hemen zaten fırınımız ısındı aşağı yukarı. Kapanana kadar pişireceğiz bunu. Evet.
Bu şekilde koyduk. Aşkım dondur istersen. Şöyle karşıya geçelim. Beraber konuşalım. Ben de şurayı toplayayım hemen. Dur. Evet, videoyu devam ettiremedik. Çocuklar ağladığı için onların yanına gitmek zorunda kaldım. Ama suflemiz hazır. Şöyle yaklaş aşkım. Şöyle bakın size açıp. Bakın içini. Yakınla ama ışıktan gözükmüyor ki net ya. Heh, evet bu şekilde güzel. Bakın. Çok güzel. Şöyle size arkasında göstereyim. Bakın. Efsane oldu. Şimdi bana gel aşkım. Tarifimi deneyenler muhakkak ki yorum kısmına bekliyorum sizleri. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bize Furkan Araf'ım eşlik ediyor oğlum yine. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.